Merhaba, bugün BİM'den almış olduğum Paşabahçe ürünlerini size tanıtacağım. Bunlar Paşabahçe'nin kubik kavanozları olarak geçiyor. Uzun zamandır takip ediyorum. Çok pahalı kavanozlar. Aslına bakarsanız yaklaşık on yıllık bir model ama hiçbir zaman indirime girmedi. Hala internette bu en küçük boyu otuz lira civarında. Geçtiğimiz hafta BİM'e on iki liraya gelmişti. Ben de o zaman almıştım. Özellikle takip etmemin ve bunu tercih etmemin sebebi bir kahve tiryakisi <laughs> olarak hava almayan cam kavanozlara ihtiyacım var ve bu kavanoz kenarındaki bu lastiğiyle ve bağımsız kapağıyla, yani burada önemli olan şey lastiğin kapakta değil de kavanozun kendisinde olması. Kokuyu tamamen içerisine hapsediyor ve böylece kahvelerim bayatlamıyor. Hem normal Türk kahvem için hem de filtre kahvem için oldukça uygun fiyata kubik <laughs> kavanozları bulabildiğim için çok çok mutluyum ve tavsiye ediyorum. Umarım diğer boyları da gelir. Bir diğer çok sevdiğim ve iyi ki aldım dediğim Paşabahçe'nin yine üç katlı cam kavanozu. Aslında bunun plastiğini çok daha uygun fiyata daha öncesinde almıştım. Tezgah üstünde böyle şekeri, günlük kullanmış olduğumuz çayları ve de işte minik atıştırmalıkları koymak adına çok güzeldi. Çok pratik oluyor benim için. Ama daha sağlıklı olduğu için cam olanını almak istemiştim ve her zaman çok maliyetli. <laughs> Yaklaşık elli T L civarında internette baktığınızda yirmi iki liraya BİM'e geldiğinde geçtiğimiz hafta yine almıştım. Öneriyorum çünkü içerisine her şey koyabilirsiniz ve tezgah üstünde hem derli toplu hem de erişimi kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir diğer tanıtmak istediğim ürünse Paşabahçe'nin yine Marmelada isimli reçelliği. Şöyle kapağı da var. Ben bunu geçtiğimiz hafta Migros'tan Anneler Günü indirimiyle almıştım. Normalde yedi T L etiket fiyatı vardı. üç buçuğa aldım. Çok da mutluyum. Çok güzel. üç rengi var. Mor kapak, pembe kapak ve beyaz. Beyaz kalmamıştı. Önümüzdeki haftada BİM'e geleceği için bunu tanıtmak istedim. Kaseleri iki buçuk liraya gelecekmiş. Bir de bunun büyük boy, en büyük boy sanıyorum ki kasesi de sekiz buçuk T L'ye gelecek. Oldukça şık reçelleriniz için tavsiye ederim. Yine BİM'den aldığım ve çok çok severek kekimi yaptığım bir diğer ürün Paşabahçe'nin baton kek kalıbı. İnternette otuz dokuz lira gibi bir fiyatı var. BİM'den on beş T L hemen hemen bir fiyata almıştım. Toplu aldığım için tam etiket fiyatını hatırlamıyorum ama oldukça uygun bir fiyata aldım ve çok güzel, kek yapışmadan iyi yağlarsanız sağlıklı bir şekilde pişebiliyor. Herkese tavsiye ediyorum.